Merhabalar dostlar, arkadaşlar haber sabahleyin geldi. Hisse resmen bugün çıldırdı, onu söyleyelim. Bakın günü beş yüz kırk altı lira elli kuruştan kapattı ama yüzde dört virgül elli dokuz gün içerisinde arkadaşlar beş yüz elli beşe kadar çıktı. Yani gördüğümüz kadar dünkü beş yüz yirmi iki lira elli kuruşun arkadaşlar yaklaşık otuz üç puan üzerinde yüzde altı buçuk yedi artıya kadar gitti ki arkadaşlar endeks bugün zaten durumunu biliyorsunuz. Eksi sıfır nokta kırklarda kapattı gözüküyor. Eksi sıfır nokta kırk dört, yani bayağı bir aslında endeksi sırtlayan bir hisse diye söyleyebiliriz. Haber ne? J P Morgan kalkınmakta olan Avrupa ve gelişmekte olan E M A portföyünde Türkiye'nin ağırlığını arttırdı diyor burada arkadaşlar. Bakın J P Morgan Aralık sonunda takip ettiğimiz katalizörde, katalizörlerin asgari ücret, T M, T C B M toplantısı ve Aralık tüfeği hepsi gerçekleştiği için Türkiye'yi nötrden overweight'e yükseltiyoruz diyerek S M A'nın bölgesi portföy, bölgesi portföyünde Türkiye'nin ağırlığını artırdı arkadaşlar. Bakın diyor ki bütün arkadaşlar engellerden geçtik, artık yavaş yavaş ağırlığını artıralım. Şimdi burada bir hisseye özellikle vurgu yapmış. S M A bölgesinde Türkiye'nin yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Afrika ve Yunanistan için tavsiye ağırlığını artırılırken Suudi Arabistan için nötr, Polonya için ağırlığını azaltı olarak belirledi. J P, J P Morgan ayrıca M S I arkadaşlar Türkiye'deki en büyük hissesi B I M'i C M A Strateji Top on listesine ekledi. Bakın burası haber burada. Tavsiyesini ağırlığını arttır ve hedef fiyatını dokuz yüz seksen beş T L arkadaşlar. Bakın bir gün önceki kapanışı beş yüz yirmi iki lira. Hedef dokuz yüz seksen beş lira ve baktığımız zaman arkadaşlar yüzde seksen sekiz potansiyel içeriyor. Ne zamandan? yirmi dokuz Ocak arkadaşlar sabahından itibaren yirmi, yüzde seksen sekiz nokta elli bir potansiyel içeriyor gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah devam eder. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.